Hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Terazi, Akrep ve Yay burcu için Mayıs ayı bakımı yapıyoruz. Haydi bakalım Mayıs ayı enerjilerini konuşacağız. Terazi, Akrep ve Yay dedik. Akrep ve Yay burcunun kaçıncı dakikadan itibaren başladığını açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdi Terazi burcumuzla başlayalım. Hoş geldiniz diyelim. Haydi Mayıs ayı enerjilerine bir bakalım. Atan kartımı alacağım. Tabii ki vermek istediğim mesaj tam anlamıyla Mayıs ayının enerjisini yansıtacak. Şöyle bir seçtim. Melek tarotumuzdan da seçiyorum. Hemen eril dişil kart seçiyorum. Ve bir de Rumi seçeceğim. Evet, hatta birbiri ardına atan kartlarıma şöyle bir bakıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Öncelikle kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Güçlü hissederek başlayacaksınız Mayıs ayına. Hani bazı şeylerin verdiği tahriplerden sıyrılmak var sevgili dostlarım. Geçici olduğunu bildiğiniz şeylere çok takılıyor ve problem yapıyor olabilirsiniz. O problemleri aşma zamanı gelmiş gibi. Çoktan almış olmayı hani umduğunuz bir haber var. O haber Mayıs ayında gelecek olabilir. Ya da siz bu haberi aldıktan sonra Mayıs ayına çok enerjik girecek olabilirsiniz. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bakın yeşil bir şal bağlamış insan var. Burada harekete geçen, sizi harekete geçiren, motivenizi tamamlayan olaylar var. Bir şeylerin gerçeğini anlayacak, görecek, bilecek olabilirsin. Ve birine bir hani böyle bir haber verecek olabilirsin veya bir teklifte bulunacak olabilirsin. Ya da bir şeyleri paylaşacaksınız. Özellikle böyle sanki ekilen dikilen alanlar var gibi görebiliyor musunuz? Bunlar topraktan gelecek bir verimliliği anlatıyor. Böyle tabii ektiğiniz diktiğiniz yerler olabilir. Bazı hani böyle köy hayatını özlemek ya da başka yerlerde bulunma isteğiniz söz konusu olabilir. Burada ona dair bir ne almak? Başarı almak var. Elinizde bir kupa. Yani hareketlenen bir şey var. Ya, ektiğiniz biçtiğiniz her neyse, ektiğiniz her neyse biçeceksiniz diyeyim. Karşılığını kat be kat alacaksınız. Zaten burada muradınıza dair görebiliyor musunuz? Bir kart geldi. Güneş gibi bir kart. Hiçbir şeyin havada kalmadığı, asılı kalmadığı, kafaya yatmayan hiçbir şeyin hayata kabul edilmediği bir Mayıs ayı.
Var olan problemleriniz için yeni çözümler ve yeni başlangıçlar getireceksiniz. Burada kafa yapısının, ruh yapısının tamamıyla baştan aşağı değişmesi. Farklı perspektiften bakmak var. Yani olayı başka şekilde değerlendireceksin. Rahat edeceksiniz. Ve kutlamalarınız var. Hane içi kutlamalar, evlilik, nişan, söz, düğün olabilir. Birileri bir yerlere davetli olarak gidecek olabilirsiniz. Kutlanan şeyler, kutlamaya değer olarak gördüğünüz şeyler var. Çünkü hayatın artık güzel yönlerini görmeye başlayacaksınız. Burada adalet kartı var. Tabii siz empati kurma becerisine sahip bir insan olarak çıktınız. Karşınızdaki kişiyi daha çok anlayacak, dinleyecek, ona hak verecek olabilirsiniz. Ya da işte hukuksal bir mücadeledir, bir çözüm noktasında bir şeydir. Burada size yansıyan güzel bir ruh hali var. Ve yine barış kartı, uyumlanma süreci, kırgınlıkların bittiği, küslüklerin bittiği, dostlukların uzun süre hatta ömür boyunca hissedileceği bir vakittesiniz. <clears throat> Gücünüzü belki bir dostluktan alma, bir aşktan alma gibi durumlarınız söz konusu. İmparator kartı geldi. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. İmparator kartı hani tuttuğunuzun altın olmasıdır. Şu an değerlendirmeye aldığınız her neyse o sizin hayatınızı ilerleyen bir döneme kadar çok büyük şekilde etkileyecek bir durumdur. Görebiliyor musunuz? Ve sevgili dostlar, hani burada çok güvendiğim bir kişiden destek almak, anneden, babadan, saygıdeğer bir insandan. Ve burada hani bu siz de olabilirsiniz. Bir şeylerde böyle disiplin kuracaksın. Bir şeyleri daha disiplinli hale getireceksin. Ondan sonra bir ışıma var, bir parlaklık var. Kupaların yedilisi. Bakalım. Mevcut dünya rüyadır, uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Şimdi ruh halini büyük ölçüde iyileştireceğin şeyler yapacaksın. Özellikle meditasyondur, inanç noktasında yaptığın şeylerdir. Burada verimli hale getireceğiniz bir zaman var. Ve kendinizi çok rahata alacağınız, rahat hissedeceğiniz, keyifli yaşayacağınız bir dönem. Verimli iş seyahatleri de gerçekleşebilir. Onu da söyleyelim. <clears throat> Bir şeylerin hazırlığı var. Bir yerlere gitmek gibi, bir yer değiştirmek gibi. Onu da söyleyelim. Hemen eril dişil kartıma bakıyorum. Beni kendinden uzaklaştırma. <clears throat> Aslında bu kişi böyle düşünüyor olabilir ama burada samimileşen bir dostluk ve ilişki, ileri bir aşamaya taşınılan bir İlişki var. Özellikle evlilik kararları alınacak olabilir. Bu kişi belki daha öncesinde hani yaptıklarıyla ya da işte kafaca size uymayan biri olabilir. Görüşleri sizinle çok farklı olabilir. Kültür farklılıkları olabilir ama yakınlaştığınızı, aynı seviyeye geldiğinizi hissedeceksiniz. Ve <clears throat> yani bir bayansa tam bir ev hanımı gibi ya da bir erkekse tam bir ev yani <clears throat> gerçekten evine sadık bir baba pozisyonunda bir insan çıkmış. Burada dedik ya, güçlü bir insan, güçlü bir karakter var. Onunla aynı döngüde yer alacaksınız. Yani bu aşk yaşamaya değer olarak göreceksiniz. Zaten adil tutumları geliyor bu insanın. Mayıs ayında bunu göreceksiniz. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Şöyle Terazi burcu dostlarımıza hoşça kalın diyelim. Ve Akrep burcu dostlarımıza merhabalar diyelim. Mayıs ayı enerjilerini konuşalım. Haydi bakalım. Şöyle bir seçim ve devam ediyorum. Bir eril dişil kartı. Bir de Rumi Tarot'tan alacağım. Evet, beklediğiniz bir şey var. Beklentileriniz var. Beklentilerinizin yoğun olduğu bir dönem olabilir. <clears throat> Özellikle parasal anlamda çıkmazlar, borç gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Ama değerlenen şeyler var. Burada elinizde tuttuğunuz şeyler değerlenecek. Yani altın bir bilezik gibi düşünebilirsiniz. Diplomanızın olması ve akabinde iş bulmanız gibi. Zaten sizin sahip olduğunuz değerleriniz var. O değerler daha da yükselecek, değerlenecek gibi. Maddi olarak bir şeyler de olabilir. Yani bir iş çevresinde yer alacak olabilirsin. Böyle ele geçirilecek bir para var. Beklenmeyen bir miras da olabilir. Birden size gelen bir <clears throat> para. Evet sevgili dostlar, zaten uğraştığınız işler var. Buranın getirisi güzel olacak gibi. <clears throat> Bir şeyler içinde artık farklı şeyler deniyorsun. Farklılıktan yana olacaksın. Belki daha önce böyle inat ettiğiniz, değiştirmeyi dilemediğiniz şeyler. Ama burada marjinal değişiklikler geliyor. Yani kılığınızdan, kıyafetinizden, saçınızdan tutun da ev ortamlarınız ya da işte fikirsel olarak kendinizi değiştirmeniz söz konusu. Böylece daha rahat olacak gibisin.
Zihnen yorgunluğu üzerinizden atacak gibisiniz. Çok takılıp kaldığınız şeylere belki takılıp kalmayacak gibisiniz. İyiye giden bir sağlık var burada. Hani sağlıksal açıdan belki böyle yıprandığınız bir zaman varsa hani o şifalanacağınız bir zamana denk geliyor gibi. Zaten sevgili dostlar şimdi uğraştığınız, takılı kaldığınız şeyler var. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz. O pürüzler yok olacak gibi. Tomurcuklanan bir değnek elinizde. Görebiliyor musunuz? Siz bunlarla uğraştıkça daha da artacak, katlanacak bir yapı var burada. Parasal, yani maddi bir yapı, manevi bir yapı. Evet, hani depresif bir ruh halin varsa, kendini iyi hissetmiyorsan o ruh halinden çıkıyorsun. Çünkü burada bir ermiş kartı var. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Kendi ışığına, kendi yolunuza, kendi ışığınızı saçacaksınız. Güçleneceksiniz. Tecrübelerinizden yola çıkacaksınız. Bazı şeylerin vermiş olduğu tahriplerden. Sizin için savaş neyse. O savaşın verdiği tahriplerden arınacaksınız. Evet, misafirperverliğiniz ortaya çıkacak gibi ya da bir yere davetli olarak gidecek olabilirsiniz. Yeniliklere ve farklı bir döneme açık olarak çıktınız. Toprak yedilisi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. O gereksiz endişeleri, kaygıları, korkuları her zaman bunların üzerinde duruyoruz bakın. Bunlar aslında sizi geri planda tutan, sizi zorlayan şeyler haline gelmiş olabilir. Bunları bir tarafa bırakacaksın. Hani evet, karşılık göremiyor olabilirsin aşkın adına, parasal anlamda. Ama onlar geçici şekilde çıkmış. Hareket var mı? Var. Özellikle bu hareketi sağlayacak olan da yine siz olarak çıkmışsınız. Bakın ettiğiniz dualar size yardımcı olacak. Sizi besleyecek, ruhunuzu besleyecek, kalbinizi besleyecek, sizi arındıracak ve farklı düşünmeye itecek. Yani iyi ki de böyle oldu. Ya da bunun böyle olması gerekiyordu şeklinde düşünüp rahatlayacaksın. Zaten o kadar uğraştığın güzel bir şey var ki onu büyütmeye, onda bir verim kazanmaya çalışıyorsun. Geçmişte yanlış değerlendirmeler yapmış olabilirsin. Ama o yanlış değerlendirmeler artık hani yerini tecrübeye bırakıyor gibi. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. Eril dişil kartınız. Şimdi sevgili dostlarım burada yolunu kaybeden bir insan var ama yine yolunu bulduracak olan sizin inançlarınız ve ona karşı tutum davranışlarınız. Yani gönülden bir bağlılık var aslında karşı tarafa. Böyle bir sadakatle bağlılığınız var. Kafası karışmış olabilir, kalbi karışmış olabilir.
Hani adil olmadığından yana şikayetleriniz olabilir. Yani bana hak ettiğim değeri vermiyor. Ya da bu ilişkiye artık yaşanılamaz hale geldi noktasında bir şeyler düşünüyorsanız, özellikle parasal sıkıntıları var gibi iki kişinin de, sizin de onun da. Ama o parasal kaynaklarınıza alternatifler getirecek. Ondan sonra ilişkiyi bir forma sokacak gibisiniz. Ve burada bu kişiden hak ettiğini alacaksın. Bir değer görme, aşk anlamında güzel bir söz duyma. Böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Hani birazcık gereksiz endişeler yapıyor olabilirsin. O kişinin hayatına dair sorduğun ve cevaplayamadığın her neyse onu karşı taraf sana çok güzel şekilde açıklayıp kafana da netlik getirecek ve sen de rahatlayacaksın. Aynen böyle bir görüntü geldi. Şimdi sizlere veda ediyoruz. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Evet. Yay burcu dostlarımız için. Haydi bakalım. Tarot mesajları alalım. Sevgili Yay burcu dostlarım, Mayıs ayı enerjilerini konuşuyoruz. Sizlere neler gelecek? Haydi çekelim. Şöyle karıştıralım. Son olarak da bir eril dişil kart seçtim. Öncelikle içinde bulunduğun durum senin için zorlaşmış olabilir. Bazı şeyler tabii onur gurur meselesi haline gelmiş de olabilir ama kararsızlık süreci var. Yani bir karar alamamak, karar mekanizmanızın bozulması. Ama akılcı tavırlarım var. Tekrar etmeyeceksin. Kendini tekrar etmeyeceksin. Aldığın kararların üzerinde duracaksın. Sabit bir yapın var. Sabit bir fikrin var. Ve bozulmayan şeyler var. Bir dostluktur. Ya da işte kendiniz için ayırdığınız, çocuklarınızın için, çocuklar için ayırdığınız bir şeydir. Parasal bir şeydir. Bunlar bozulmuyor. Bir bütünlük var. <clears throat> Ailecek belki. Şimdi sevgili dostlarım, bir hainlikle karşılaşmış olabilirsin. Bir ihanetle, bir aldanma, aldatılma, bilemiyorum. Parasal açıdan bir şeylerinizi kaptırma söz konusu olabilir. Bir iş belki hani sizin olacaktı, tam elden kaçtı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada Kötü etkilerden arınma halin meydana gelecek. Daha az seviyede üzüntü ve çekişmeler var. Aile içerisindeki huzursuzluklardır, iş ortamındaki böyle bazı insanlarla çekişme halin, tartışmaya girme halin, iş çevrendeki kişilerle kabaya varan tavırları olan insanlar söz konusu olabilir. Ama işte bunlardan arınma var. Uzlaşma ihtimallerinin ortadan kalktığı bir durum da olabilir. Görebiliyor musunuz? Ama senin hani şöyle söyleyeyim, bir konuda yenilgiyi kabul edemiyor olabilirsin. Ve bunun için tekrardan başa döneceksin. Ve bozulan işin her neyse, o bozulan düzen her neyse tekrardan kurmaya çalışıyorsun. Kararını veriyorsun artık. Net karar veriyorsun. O karar sürecinden sonra rahatlayacaksın. Ve ardına hemen güzel temiz bir haber. Ulaşılması gereken kişi. Zaten hayatında var olan bir kişi ama belki senin askıya aldığın bir kişi olabilir. Tekrardan ona dönecek olabilirsin. Burada güçlenen bir yapınız var. İşler zor olsa da, işler yolunda gitmese de bakın burada aslanın başını korkusuzca tutan bir bayan var. Zayıflık gösterdiğin her neyse, iradesizlik gösterdiğin, iradene hani sahip çıkamadığın her neyse o konuları tekrardan gözden geçireceksin. Yani zaaflarınız da olabilir tabii. Kendine yeteceğin bir zaman, yakın çevrenden destek göreceğin bir zaman ve hep dolu geçireceğiniz bir zaman. Artık bir şeylere ihtimal vermiyorsun ya da hayatınızda bazı kişileri tutmayacak olabilirsiniz. Zarar gördüğünüz işleri, zarar gördüğünüz kişileri, bağlılık ve bağımlılık durumlarından da tamamen bahsedebilirim. Burada güzel bir sonsuzluk işareti var. Bu iyi sağlığa da işarettir. Dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Şimdi burada iki kişi küplerdeki altınları sayıyor. Görebiliyor musunuz? Yanlış yapılan şeylerin tekrardan düzeltilmesi ya da başlanılan bir şeyde parasal anlamda büyük bir bolluk, bereket akışının hanenizde olması, yapılan bir hani işin sonunun iyi gelmesi. Görebiliyor musunuz? Paralarla çevrili her taraf. Bir şeyden payın büyük olacak. Aslan payı alacaksın. Tabiri yerindeyse öyle. Aslan payı senindir. Burada hak ettiğini artık göreceksin. Zaten zor bir durumun sonu değişimi kucakla. Ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Sıyrılıyorsun.
Bazı şeyleri de hani şey derler ya, tereyağından kıl çeker gibi halletmek. Bunları öyle halledeceksin. Artık o zor durumların sonuna gelindi. Rahat bir nefes alacağın bir Mayıs ayı seni bekliyor sevgili dostum. Hemen şuraya bakalım. Eril dişil kartından. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Sorunları var mı? Evet, sorunları olan bir insan. Özellikle ailesiyle, çevresiyle ve sizle alakalı bir takım çelişkiler yaşıyor. Kafasında denkleştiremediği, dengeleyemediği bir durumu var. Yani seçim yapma konusunda zorlanıyor. Kafa karıştıran, kafa yoran meselelerle uğraşıyor. Bu sizin enerjinizde olabilir. Ama iki taraf da çok adil. Bu ilişki için her şeyini ortaya koymaya hazır şekilde çıkmış. Tutumları, davranışları birbirine denk olan iki insan. Birazcık şey meselesi de olabilir. Hani kısasa kısas derler ya. Karşı taraf size böyle bir şey yapıyor da olabilir. Bunlara dikkat edeceksin. Eli avuca sığmaz biri. Ben bunu yola getiremem. Belki eşindir, belki partnerindir, nişanlındır, bilemiyorum. Böyle dizinizin dibinde olması, biraz söz dinlemesi, o hırçınlıklarını, o size güzel gelmeyen tavırlarını bırakacak gibi. Sizler için yorumumuzu yaptık. Güzel bir Mayıs ayı geçirin sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.